Bu evdeki gizli bölmeleri öğrenince, öğrenince çok şaşıracaksınız. Başlayalım. Burada hiçbir yerde gizli bölme yok. Şaka. Kim demiş? Buranın içinde kıyafetler var değil mi? İçeri girelim. İşte böyle bir yer. Burada da kapı var ama içeri gitmek boş ver. Buraya girince de hemen bitiyor zannettiniz. Girelim. Ama aslında içerisi birazcık geniş. Dının dının. Kapağımızı kapatalım. Başka gizli bölme kalmadı ama odaları gösterebilirim. Bu arada burası bizim ev değil. Şu genişliğe bakar mısın? Bir odaya götüreceğim. Burada böyle bir tane oda var. Böyle bir alan. Güzelmiş. Burası da böyle arkadaşlar. Diğer odaları gösterelim size. Burası salon. Salon da bayağı büyük. Burası ise bu evde kedi var. Adı da Sütlaç. Sütlaç'ın odası. Lamborghini. Bir tane tuvalet. Bir tane daha tuvalet. Ve bu da kapı. Görüşürüz.